Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikatiyle yaşadığı çağı baştan aşağı değiştirecek olan Hazreti İsa'nın tabiri caizse yaşadığı toprakların her köşesine imza attığı dönemdeyiz. Elbette ki bu imzalar atıldıkça, seneler birbirini kovaladıkça, bugünkü Muharref İncil'de beyan edildiği üzere üç yıl ama hakikatiyle yaklaşık altı yıl boyunca devam etmiş olan tevhid mücadelesinde Hazreti İsa Efendimiz insanları tevhide davet ettiği gibi kendisinden önce indirilmiş olan Tevrat'ın hükümlerine uymayanları da tekrardan doğru olan yola doğru döndürmekte. Bundan ötürü Romalıların onlara destek verdiğini söyleyenler zaman geçmesiyle beraber Roma'nın da bazı unsurları gevşetmesiyle geri dönme ihtimalleri konuşulmakta. Ama her ne hikmetse bu andan itibaren Romalıların Hazreti İsa Efendimiz'e karşı da artık ta Senato'ya kadar varmış olan daha önceki derste beyan ettiğimiz gibi ortalığın karmaşası gündemde. Senato'da Hazreti İsa Efendimiz'in konuşulduğu özel bir toplantı var. Her ne kadar tarihsel vesikalar bundan bahsetmiyor olsa da Kudüs'te bir ismin Beytülmakdis başta olmak üzere pek çok inanç noktasında, yani ibadethanelerde insanları tevhid akidesine davet etmesi, başta felsefeciler, Mısır'daki inanış biçiminin devamı, putperestler, paganistler hepsinin tepkisini bir araya getirmiş. Doğal olarak Hazreti İsa Efendimizin tevhid akidesi karşısında imansızlar konsolide oluyorlar. Bu konsolidasyonun Roma'nın devlet nezdinde konuşulmamasının hiçbir anlamı olamaz. Zira Roma gibi bir devlet yapısı Kudüs'ü ele geçirirken nasıl bir kente ev sahipliği yapacağını, nasıl bir kente hükmedeceğini elbette başından beri biliyor. Hazreti İsa Efendimiz hakkında yapılan konsüle ise havarilerden birisi de çağrılıyor ve dinleniyor. Bu dinlenme süresi boyunca da havarilerden Matyas, ki kendisinin daha sonra bir sürgün yolculuğunda İstanbul'da karşımıza çıkacak. İki havarinin bu sürgün yolculuğunda İstanbul'a getirildiğinde bahsetmek gerekiyor. Bir konsül gerçekleştiriyor Roma bölgesinde. Yani İtalya'ya götürüyor havari. Ve orada Hazreti İsa Efendimizin öğretisinden bahsederken Senato'dakiler Hazreti İsa'nın bir sihirbaz olduğunu söylemeye başlayınca Matyas gülmeye başlıyor. Hakikat bunu söyleyen acaba ağzındaki yamukluğu nasıl düzeltebilir dediğinde karşısındaki kişinin ardından konuşurken felçli olduğundan haberi yok.
Matyas tabiri caizse Hazreti İsa Efendimizin yanında olmanın, onun vermiş olduğu hikmetlerden biriyle kuşanmanın karşılığında geri dönüp senatöre doğru yaklaşmasını söylüyor. Senatör kendine yaklaştıkça korku artıyor. Senatodaki herkesin gözü tam da bu anda. Matyas'ın elini sürmesiyle beraber adamın ağzı düzeliyor. Bu düzelmeyle herkesin iman etmesi beklenirken bir diğeri bağırıyor. İşte söylememiş miydik? Geçmişin büyücüleri geri döndü. Onlar aramızdalar. Şimdi Kudüs'te güçlenip ta Ege'ye kadar tekrardan gelmelerini, başımıza bir bela mı olmasını istiyorsunuz? Onları topyekün defetmemiz gerekiyor. Bu söylem karşısında Matyas sessiz. Zira Hazreti İsa bütün söylencesini doğru, dürüst, gayet naif bir şekilde belirtilmesini bütün havarilerine öğretmiştir. Hakikat tarih boyunca en nezaketiyle hakikati beyan eden peygamberler arasındadır. Kolay kolay sinirlenmez, hatta hayatında bu özelliğiyle Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e oldukça benzetilir. Hani Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam'ımızın huyuna suyuna en denk peygamberlerden biri anılacak olsa onun için Hazreti İsa Efendimiz diyebiliriz. Hani maneviyatta kesilmiş bir kardeşlik de diyebilirsiniz buna. Hakikat Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam'ın yaşarken kardeşi Hazreti Ali Efendimiz olduğu gibi yaşamadığı dönemde de ona kardeşlik beslemiş olan, ona büyük bir sevda ile tutulmuş olan Hazreti İsa Efendimiz'dir diğer tüm peygamberler gibi, ama onun yeri apayrı şüphesiz. Matyas Roma'dan geriye dönerken artık Kudüs yolunda önceden gelen haberler onların tamamen ortadan kaldırılacaklarına dair işaretler taşıyor. Bir diğer taraftan Yahudilerin kafası karışık. Eğer Roma bunun aksinde bir karar çıkartırsa durum nasıl olacak? Hakikat iş biraz uzun ama biz yine Siyer-i Nebi yolculuğunda doğal olarak artık alıştığınız üzere çok kısa kısa beyan ediyoruz. İnşallah bir baharat yolunun baştan aşağı bir kitap konusu olarak tekrardan anlatmaya gayret ederiz ki Hristiyanlıkla ilgili yapmış olduğumuz derslere kısmen bu konularda beyan etmeye gayret ettik ama orada İncil merkezi ifade ediyorduk hakikati. Efendim dönersek bu yana şu meşhur Hazreti İsa Efendimizin son akşam yemeği tablosuna, son akşam yemeği de ne kelime. Hazreti İsa Efendimizin bir sofrada tek başına yemek yediği pek görülmez. Genellikle mutlak surette ümmetinden birileri vardır ki onu yaşarken iman etmiş insan sayısı oldukça az olduğunu daha önceki derste de beyan etmiştik. Ne göstermiş olursa olsun hakikat gösterdiklerine karşılık insanların iman ehliyeti Rabbül Alemin'in elinde. Ancak bir akşam Yahuda, yani meşhur İşkaryot, yani daha kısa tabirle Hazreti İsa Efendimiz'i Romalıları ispiyonlayan adam. Gerçi o ispiyon noktasında da eksik ve hatalar var ama işin doğrusunu şöyle ifade etmek gerekiyor. Bir gün Hazreti İsa Efendimiz'in evine gitmeye niyet ediyor akşamın bir saatinde. Bu Hazreti İsa Efendimiz çarmıha gerilmeden önce. Matyas Roma'dan tekrar Kudüs'e dönmüş ama henüz bir tutuklama kararı yok. Senatonun kararı bekleniyor.
Senato Matyas'tan hariç kendi içerisinde özerk bir karar veriyor. Aslında senatodan Hazreti İsa Efendimizin öldürülmesi için bir karar alınması gibi bir durum söz konusu değil. Ancak konu uzun dediğim gibi Kudüs'e konu geldiğinde büyük bir ayaklanma hazırlığı da söz konusu olunca bölge valisinin bir işgüzarlığı hasıl oluyor. Onun işgüzarlığı Rabbül Alemin'in takdiri ilahisi. Sonuçta Hazreti İsa Efendimiz için böyle bir şey yaşanacak en nihayetinde. Yahudi İşkaryot kapının önünden geçerken Hazreti İsa Efendimizin evinden sesler duyuyor. Oraya girmeye niyet ediyor, kapıyı çalıyor, aralıyor, giriyor ve içeride hiç tanımadığı isimler var. Sofradaki isimlere baktığında onların bu diyardan olmadığını da fark ediyor. Hazreti İsa Efendimiz onlara şöyle diyor İşkaryot'a: İşte en sevgilim burada, en sevdiğim burada. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve beraberindekiler onun çok sevdikleriyle beraber bir masa etrafında Hazreti İsa Efendimiz yemek yiyorlar. Hakikat Rabbül Alemin'in hikmet-i ilahiyesi Miraç'ta Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendisinden önce yaşamış olan peygamberlerle görüşmesi, kendinden önceki insanlarla, peygamberlerle de yeri geldiğinde görüşebilme imkanına dair bir delildir. O yüzden akıl gözüyle bakmayınız lütfen. Hazreti İsa Efendimizin artık son gecesi olduğu belli, hayatından o kadar mutlu ki kimse tarif bile edemez. Ona atılan iftiralar, alınacak kararlar artık umrunda bile değil. Çünkü Rabbül Alemin'in kalubelada vermiş olduğu takdir artık hasıl olacak. Göklerde Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'a kavuşacağı günü bekleyecek. Sırf bu hasret uğrunda dünyaya tekrardan geri dönecek. Hazreti İsa Efendimizin bu akşam yemeğinden koştur koştur haber veren Romalılara haber veren İşkaryot'un temeldeki hedefi önce Romalıları bu kararından vazgeçirecek bir halk ayaklanmasını oluşturmak. Ama bu halk ayaklanması deyince milyonlar gelmesin aklınıza. Şehir meydanında bir bağırışmanın başlaması, İsa'nın, Hazreti İsa Efendimizin Romalıları ortadan kaldırmak için hazırlık yaptığının beyanatı yeterli olacak ki İşkaryot bu akşam yemeğinde Hazreti İsa Efendimizin yabancılarla yediği yemekten ötürü onun dışarıdan gelenlerle ortaklık yaptığını hem de delirdiğini söyleyecek noktaya varıyor. Bu noktalar itibariyle insanlar ayyuka kalkıyorlar. Evet diyorlar, geçmişte Romalılar nasıl onlarla beraber oldularsa şimdi onlara karşı hareket edip onları ortadan kaldırmalılar. Üstelik bizim Tevrat'a olan inancımızı ortadan kaldırıp yeni bir vahiyden bahsediyor olması hiç de kabul edilemez. Her şey yerine gelmeli, öldürülmeli ama öyle bir öldürülmeli ki bütün herkes bizim Tevrat'ımızla oynamaktan vazgeçecek korkuyla ortadan kaldırılmalı. İşkaryot beraberindeki Romalı askerlerle beraber evin yolunu tuttuğunda henüz öğlen saatleri, bir sonraki günden bahsediyoruz yani.
Öğleden sonra gerçekleşecek olan bu pozisyonun öncesinde Hazreti İsa Efendimiz gerçekten havarileriyle beraber sofrada bu kez, her ne kadar bir akşam sofrası olarak resmedilmiş olsa da İşkaryot beraberindeki Romalı askerleri ardına katarak artık bu evden bu adamın alınması gerekliliğini ortaya koyarcasına kendini ortaya koyuyor. Ama ne gariptir ki bir kapı açılırken Hazreti İsa Efendimiz tam onun gireceği noktaya bir ayna koyuyor. Bir gece önce Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beraberindekilerin ona tavsiye ettiği üzere. Aynaya baktığı anda İşkaryot İsa oluveriyor. Romalı askerler hemen ardından giriyorlar. Etraftaki havariler de ona bakarken Hazreti İsa Efendimiz ve beraberindekiler arka kapıdan kaçıveriyorlar. Hemen Romalı askerler Hazreti İsa'yı tutmaya gayret ederlerken İşkaryot'un bağırış çağrışı arasında havarilerin bir kısmı kaçmayı başarıyor, bir kısmı yakalanıyor. Ancak kaçanlar ve tutuklananlardan bazılarının yanında öldürülenler de var, şehit edilenler var daha doğrusuyla. Cenab-ı Hak onların şehadetine bizlere şefaat nasip eylesin diyoruz. Efendim hakikat bir çarmıh yolculuğu var. Evet, İşkaryot artık Hazreti İsa Efendimizin görüntüsüyle çarmıha gerilmekte. Ama hiç kimsenin umrunda değil. Hazreti İsa Efendimiz'e inanmış olanların, yakalanmamış olanları çoktan yoldalar. Onlardan birisi de Hazreti Meryem Anamız. Hazreti Meryem Anamız bu yemekten çok önce, yani birkaç zaman önce Hazreti İsa Efendimiz tarafından bir yola gönderilmişti. Beraberinde orijinal bir İncil'le. O yolculuk, hakikat nereye doğru ve nasıl gerçekleşti? Onu da yarın anlatıyor olacağız inşallah. Bugünlük kalın sağlıcakla.